Dostlarım merhabalar. Yeni bir Smurf hesap videosuna hoş geldiniz. Clint aldım. Hem zaten Clint değişmişti biliyorsunuz. Orman oynayacaktım. Harley çarp girince bana ADC kaldı. Ben de Clint aldım. Clint'i nereden aldım bilmiyorum. Clint'im var. Normalde yoktu. Yıldız üyelik kartı vardı etkinlikten. Kostüm de oradan gelme. Yani her şeyi bir yerlerden toplama ama Clint'i nereden aldığımı bilmiyorum. Tek girdim. Bir ya da iki maç kaldı hesabın efsane olmasına. Şu an Epic 1'de 4 yıldız sanırım. Aynen öyle olması lazım. Bakalım piklerimiz de bu şekilde. Karşı biraz sıkıntı oldu. Kalet, Esmer, Helcurt falan. Saf aldım o yüzden. Nişancı amblemim veya suikast amblemim olmadığı için savaşçı girdim. Bunu videonun altına yazıyorsunuz. Neden savaşçı girdin diye. Amblemden dolayı arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi hemen üste gidelim. Şu manayı çıkalım öncelikle. Ondan sonra devam.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi karşımıza Lesley ve Akai gelecek büyük ihtimal.
Minyonlar doldu.
Yani oyun başı onlar üstün olabilir. Ha bu arada Q skill'imiz arkadaşlar böyle 5 kere tarıyor rakibi. Farklı rakibe vurursa daha fazla vuruyor. Aynı rakibe vurursa hasarını azaltıyor. Ve peşine kritik atıyor. Eski hali gibi. Onu da söylemiş olayım. Diğer skill'leri de falan da söyleyeceğim de. Şöyle mesela tarayalım. Sonra şöyle kritik atıyor. Bu Lesley beni dürtecek.
Geri çekil.
Burada biz öleceğiz yalnız.
Geri çekil.
Güzel Q skill'imiz bizim Lesley'i bozacak. Artık tabi vurmazsa. İyi vurdum. Güzel, Lesley'in bir canı kalmadı. Böyle artistlik yaparsa vururum ağzına. Neredesin? Ne oldu demin artistlik yapıyordun bebe? Oo. Şunu da alayım çıkıyorum. Helcurt'u gördüm şimdi. Çıkmam lazım. Çık geri. Şöyle bir tur bekleyelim. Artistlik yapana artistlik yaparız.
Geri çekil.
Kral sakin ya. Şu Akai'yi atlamasın, stun yeriz.
Geri çekil.
Tamam gel geri gel geri gel. Öleceksin gel geri. Ah be, Helcurt'un atlayacağı yeri. Şu minyona bir tur vuralım da. Şu minyon ölse artık. Öldük ya, ben de öleceğim. Of of.
Bir düşmanı katlettin.
Bay bay. Şu 4 olursa beni keser yalnız. Ama olamadı sanırım. Oynar mıyım ki buraya? Bence oynarım ya. Ha nah oynarım.
Base atacağım, yapacak bir şey yok. Adam bir vurdu, yamulduk. Şu fırtınayı alacağım. Önce biraz hareket hızı lazım bana. Oraya güzel oynadık. Ha bu arada W skill'imiz de değişti. Hani böyle atlıyorduk ya. Rakibi yavaşlatıyordu şu arkaya attığımız şey. Artık 1.2 saniye stun atıyor. Orada da Helcurt'a stun attık sanırım. Tam dikkat edemedim ama. Atlayacağı yöne doğru attım ben onu ve kaçtım. Ama Helcurt gang'i falan iyi ayarlıyor. Böyle olursa sıkıntıya gireceğiz. Yani zorlayacak. Geç kasacağız.
Takım arkadaşın katledildi.
Diğer elemanlar da düşmese keşke.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Bakalım kaybet. Aha orman öldü lan. Ulan vallahi övdüm. Ya senin. Tam çık geri.
Çekil.
Oğlum böyle şeyler niye yapıyorsun ki ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Of. Oğlum hata ortada dalınmaz ki Akai'yi. Yürü git lan. Akai'lik bir şey yok. Senin hatan. Atlamaz değil mi benim kafama? Güzel attı şeyini. Ben seninle kapışırım. Ayıp ediyorsun. Ben birazdan halledeceğim dur. Şu an aşırı ayar oldum. Helcurt yok değil mi lan şimdi? Ha middeymiş. Şunu alıyor. Bunu alamayız ya. Akai atlıyor kafamıza. Fırtınaya çıkmış desteği. Ben şu mana yenileme çıktım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya yapmayın oğlum. Niye AFK kalıyorsunuz ya? Tüh, sıkıntı oldu. Gir şuna. Buna gelemezler. Canları az.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bilmiyorum ama işimiz zor.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah! Hay senin Akai ne ya? Lan benim vuruşum 175 vurmuyor ya. Bekletiyorum bir de kritiği.
Geri çekil. Arkadaşın kuleni.
Ya o ölüyor, o AFK. Ben ne yapacağım bunlarla ya? Lane'den de çıkamıyoruz, ayrılmıyorlar buradan. Şuralardan Akai atlamasın, kafamıza yapıştırırsa ölürüz. Akai yok aslında görünürde, bunu oynarız ya.
Geri çekil.
Biraz vurdum ama Hilda'nın bağlanması lazım. Of, Hel'in farm'a bak ya. Tamam, kötü oynadı. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya.
Seri katile bağladı.
Helcurt çok önde ya. O da öldü. Yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz
Lan oğlum şu Smurf'te bile yüzüm gülmüyor arkadaş ya. At W'nü. Ultin var. Silvana ultin var. Gözünü sevdiğim. Oğlum adam ya of. Sinir oldum bak.
Kuleniz katledildi.
Oğlum niye insan gibi oynamıyorsunuz?
Takım arkadaşın katledildi.
Wesley varsa ulti atacağım diyecektim. Kufra oyna.
Kaplumbağa
Akai'yi salmıyor ki adamı. Görünmezliğini basıyor, şeyini basıyor. Ama dur lan, vermeyeceğim bu oyunu. Vermeyeceğim dedim de nasıl vermeyeceksem.
Kuleniz saldırı altında.
Gidelim hemen. Neye çıkıyorum ben şu an? Bitmeyen savaşa yönelmiş. Şu kritiği alalım önce de. Şunlarla birlikte oynamam lazım. Vur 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 vur. Tamam öldü o. Bırak daha vurma. Kalkan çekmesin. Helcurt orada. Kale sen kimsin ya? Kufra.
Kaplumbağayı
Sen görmüyor musun hacı benim çıktığımı? Şimdi Helcurt oralarda değil. Mide şeye gitmiş, üste gitmiş.
Düşman kana doymuyor.
Yani lane'de durursam hiçbir şey yapamam. O yüzden lane'den çıkmam lazım. Yeter de oraya ben çıktıysam çıkacaksın yani. Ne yapıyorsun orada? Şu an şey yapmıyorum Helcurt'tan. Üstteydi zaten. Adam yara yara gidiyor vallahi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu reddedi verelim. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağız. Harley'e kadar çok report var da neyse.
Do I even have to repeat that?
Sohbeti kapatsam mı ki? İşte böyle, bunlar da böyle şımarıyor. Neden hel saldınız? Şu atlamasın kafama.
Kuleniz saldırı altında.
Atlasana güzel kardeşim. Atlasana. Ha, ultisi yokmuş.
Buraya kadar.
Güzel. Bunu gör, bunu gör. Aa, vuramadım ya.
Arkadaşın geri çekildi.
Tamam. Şuna bak ya. Ölmeyecek ki bu.
Düşman katledildi.
Tamam, çıkacağım oradan.
Yıkıldı.
Şey yok. Skill yok. Mana yok. Bir şey yok. Şu alta gidelim. Bak işte devam etme kardeşim. Devam etme. Aha, ki oha. Nasıl kestin lan sen onu hocanla? Aa, geçmedi duvardan.
I've got a bullet with your name on it.
Kaplumbağa yakında
O kadar da değil. O kadar da değil. Abartmayın.
Try to outwit my bullet.
Şunu alayım. En son bir ölümsüzlük veya kanat bir şey alacağım. Kritiğim bitti. Bitmeyen savaştan sonra bir umutsuzluk. Ondan sonra biraz savunma yapacağım. O Helcurt'a da o lafını yedireceğim.
Can resist a gunslinger like me. You can't blame him for that.
Ama şu an farmım iyi lan. İyi iyi, ben bayağı farm yapmışım ha. Hel nerede?
Takım arkadaşın katledildi.
Oy. Şimdi şu üst lane'e bir gidelim. Şu Hilda oyunda olsa vermeyiz zaten de şu an riskli.
Toplan!
Don't panic. Clint is on the way.
Hadi Clint bana göster gücünü.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Buradan çıkmam lazım şu tarafa.
2'de 2.
Öldüm. Kaledin Q menzili kendi döndüğünden fazla vuruyor. Onu hesaba katamadım. Onda var bir bak mı var bir şey var bilmiyorum da. Q atıyor ya mesela. Olduğundan daha fazla yere vuruyor.
Düşman katledildi.
Onu hesaba katamadık. Bir koydu. Oğlum sürekli özür dileme, yapacak bir şey yok. Ben sorun takmıyorum. Devam. Şimdi kırmızı fantom almayacağım. Umutsuzluk alacağım. Saldırı hızını çok şey yapmayacağım. Ve öyle. Niye riske atıyorsun? At Q'nu kaç. Güzel. Ölmedi zaten. Esmer full hasar gidiyor. Çok iyi.
Fails. Do I even have to repeat that?
Takımın bir kule yıktı.
Çık abi. Çık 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 çık. Kes onu. Kes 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 kes. Güzel güzel. Ama ölmedi o ya. Ölmez o. Her geldi. Bizim eleman öldü. Akai var. Buraya çık geri.
Geri çekil.
Akai ile uğraşılmaz.
Geri çekil. Geri çekil.
Taşlaşması falan var. Şurayı da benim almam lazım. Bu duvardan geçmesi lazım bunun. Niye geçmiyor ya?
Geri çekil. Geri çekil.
Bak ormanı çaldı ya.
Düşman katledildi.
Desteği yok da ormanı niye çalıyorsun be çocuk? Red lazımdı bana ya.
Drop your weapon and hands up.
Toplan.
Şu üstten minyon var. Üstü alın.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Kanka mavi mi alacaktın? Ben aldım ama. Lord'da gözüm sürekli. Sağlam vuruyorum ha. 2K geçirdim adamı. Kafama atlamasın da. Abi bu of ama çok bu ya. Bu hasar çok ya.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Cidden çok yani çok.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Şu minyonu tutun, minyonu tutun, kule gitmesin. Harley boşa Q atıyorsun be kardeşim. La oğlum minyonu tutun la, minyonu tutun la. Yalandan büyük minyon soktunuz devreye. Kanat alacağım en sona ya.
Your name on it.
Takım arkadaşın katledildi.
Hı hı. Oldu bak. Kesin şu an.
Üstünüz saldırı arkadaşın katledildi.
Aa ölmedi. Şu Leslie'yi gör. Helal. Geliyorum ama hel yok. Hel yok, hel yok, hel yok, hel yok.
Geri çekil.
Gördüm onu. Aha bak kestin şu an, gördün mü? Kim yaşıyor? Kalet. Şu lane'leri itmemiz lazım. Kanat, kanat, kanat. Of. Ulan can çekişiyorum ya. Şu hesabı ben eğlenmek için açtım ya.
Geri çekil.
Ana. Allah'ım sabır ver ya. Allah'ım ya.
I've got a bullet with your name on it.
Lord alamaz mıydık ya? Nasıl kazanacağız biz bu maçı?
Do I even have to repeat that?
Ya Helcurt ne boş yaptın be kardeşim. Oynayacaksan oyna, oynamayacaksan oynama ya.
Try to outrun my bullet.
Çık geri. Silvana kankam, bebeğim. Bak. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öleceksin ya. Her şeyini attım boşa. 2600 vuruyorum. Çok iyi. Bir tane daha kritik mi alsam? Ne yapsam?
Drop your weapon and
Toplam mıydı lan? Oyun bitti.
Saldır. Düşman Seri katile bağladı.
Yapacak bir şey yok. Buradan beri vuracağım. Esmer kafama atlıyor yoksa.
Buraya kadar. Seri katil. Kuleniz 2'de 2.
O da gitti. Hel var.
Kuleniz yıkıldı.
Bir can fullemem lazım. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım ben?
Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Aklı sıra ulti açacak. Minyonları kesecek. Atla.
Drop your weapon and hands up.
Üstten minyon gelecek. Altı. Ay ben sizin oynayacağınız oyunun ya. Silvana mal. Diğeri mal. Biri AFK. Şimdi Lord'a gitsek kafamıza atlıyorlar, ölüyoruz. Yani başka çare yok. Ya bunu alacağız ya da kaybedeceğiz.
On the way.
Güzel. Şu red'i de almam lazım da. Şu Silvana o kadar salak bir oyuncu ki bak. Açık açık söylüyorum. Vallahi hiç kimse kusura bakmasın. O kadar salak bir oyuncu ki. Ne yapıyorsun çocuk orada? Ne yapıyorsun? Önde miyiz? Ne yapıyorsun? Ya Harley senin de Allah belanı versin. Neyse Allah'tan çarpını attı. Red'i alabilir. Aldım şu an.
Drop your weapon and hands up.
Ne anlamı kaldı Lord'un? Zaten 4 kişiyiz. Atla. 7 stun'ı.
I'll make sure
W W W. Ben bir hel gelmesin. Safımı atayım. Hızlanmam şarttı. Oy.
your name on it.
Üstünüz saldırı altında.
Aynen aynen ben de öyle diyordum. Bay bay. Oradan da bir tane ona geçirdik. Güzel.
Fail.
Ya çocuk sen de bırak şu özürü ya. Şu oyunu oyna. Mid'den gitsem ne olur? Akai var. Gideceğim.
Just a lonely man away in the desert.
Kalede keserim ya. Tamam Akai orada dursun. Safım yok, safım yok. Lan oğlum oynasana şuna. Neyi bekliyorsun?
Any gunslinger.
Takımın bir kule yıktı.
Atla aynı anda. 1, 2, atla. Atlama. Oğlum geçmiyordu oradan. Safım yok.
Takımın bir kule yıktı.
Takımın bir kule yıktı.
Esmer gelecek arkadan ya. Of of.
Geri çekil.
Öldüm.
Buraya kadar.
Ya niye geçmiyorsun? Şu duvardan geç ya. Silvana kankam şuradan git. Silvana, Silvana saldır Silvana. Oğlum git lan, la, oğlum git lan, ne yapıyorsun? Gitsene, bitecek ya maç.
Buraya kadar.
Ya devam etse maç bitmişti artık. Ya devam etsene. Devam etse şu an kazanmıştık. Bitmişti maç. Şu anda bitti, kaybettik. Orada dur. Ma orada mide bak. Harley de AFK. Çok güzel ya. La savaşın, tutun şuraları ya.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Ya ben ne diyeyim, ben ne yapayım ya? İki tane AFK var. Nasıl kazanayım ben bu maçı? Yani arkadaşlar elimden geleni yaptım. Epic Ligi'nde buyurun size 10 numara maç. Daha da bir şey yapamazdım. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de 3 girmişler ya. Bir de 3 girmişler ya. Üçü de birbirinden salak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.